Merhaba arkadaşlar, ben Derviş Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölümü çekiyoruz ve bugünkü konuğumuz Yankee. Kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Yankee diye okunuyor değil mi bu arada?
Yankee diye okunuyor.
Yankee. Okey, hoş geldin. Hızlı bir şekilde videoya başlamak istiyorum hazırsan.
Hoş bulduk. Tabii başlayabiliriz.
O zaman Vosvos Sohbetleri başlasın. Abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde ben videoya başlamak istiyorum. Ee, Yankee konuğumuz dedik fakat Yankee kimdir?
Yankee kimdir? Yankee doksan sekiz doğumlu. <laughs> Eski e, tabii tabii ya bir hayat şartları bizi biraz yaşlandırdı.
<laughs> Hadi ya, hiç o kadar göstermiyorsun. Evet. Erken yaşlandırdı.
Tabii. E, geçmiş askeri lisede başlayıp sonu denizcilik lisesinde biten bir kardeşiniz.
Aa.
Tabii müzik, e, müzik ile çok erken yaşta tanışıp Barış Akarsu'nun bana verdiği gitar sayesinde müzikle kendimi harmanlayıp ardından büyüdüğüm yerin Kadıköy olma sebebiyle Türkçe raple tanışan bir rapçiyim.
Hı hı. Barış Akarsu'yla nasıl tanışmanız oldu?
Barış Akarsu ile Avşa Adası'na giderim ben her yaz tatillerde.
Hı hı.
Ee, orada Martı'da çıkıyordu Barış Akarsu. O zaman e, hit dönemi değildi yani, daha böyle çok fazla dinlenmemişti.
Hı hı.
Orada çok hoşuma gitti. Ya ben de ufağım, küçük barlara falan girerim. Benim çevrem buna çok müsait bir çevre.
Hı hı.
Girdik işte, dedim abi gitarın çok güzelmiş. Dedi ki yenisini alacağım zaten buradan çıkınca dedi. Sana hediye edeyim mi dedi.
Aa.
Dedim gerçekten çok mutlu olurum abi. O bana orada gitarını verdi. Orada o, o müzik kariyerinin kumanda tuşuna o bastı yani bende.
O, o andan sonra sen müzik yapmaya başladın.
Tabii. Evet, o andan sonra başladım.
Peki şey mi yani, direkt rap yapmaya başlamadın herhalde.
Yok, direkt rap olarak başlamadım. Ben ilk önce e, Anadolu rock kafası, yani biraz daha manga tarzı diyebiliriz aslında. İlerleyen süreçte işte Kadıköy'de yaşadığım için Türkçe rap o bu derken bir baktım abi bana yeterli vakit kalmıyordu ya. Anlatmak istediğim şeylere mesela müziğin süresi kısa geliyordu.
Hı hı.
Hani bütün her şeyi anlatmak istesem bir Anadolu rock'ta minimum yedi dakika parça yapmam lazım. Sonra dedim ki ulan ben bunu hızlı yapıp hızlı anlatabilirim. Nasıl hızlı anlatırım, nasıl hızlı yaparım?
Ki Kadıköy'ün merkezindesin ve Kadıköy o, o zamanlarda da böyle rap kültürünün içindeydi değil mi?
Tabii ki. Ya hip hop'un kalesidir zaten Kadıköy.
Tabii.
Yani bunu hiçbir yer inkar etmez. Kadıköy, yani hip hop'un iki kalesi vardır. Biri Bakırköy, istasyon, biri de Kadıköy'dür. Yani çok güzel dostluklarla edindik, çok güzel kavgalar da ettik yeri geldi.
<laughs>
Ve gerçekten e, bizi bir yapan olay aslında zamanında ettiğimiz kavgalar vesaire. Yani buna da katılıyorum.
Hı hı.
Müzik kariyerim böyle başladı.
Ama şu anda eskisi gibi böyle kavgalar, gürültüler olmuyor değil mi?
Ya çünkü e, önceden birlik beraberlik vardı.
Eskiden çünkü çok fazlaydı, evet, bunu biliyoruz hep.
Kavga etsen de sonraki gün onunla sarılıp e, menemen yiyebiliyordun. Ama artık e, ne yazık ki rap kültürünün içerisine, yani Türkiye'de patladıktan sonra olay menemenden çıktı, işte e, çağ kebabına falan döndü. Herkes biraz daha kendini düşünür oldu. Acaba ben patlasam öyle düşünür müyüm ki belli bir yere kadar geldim zaten.
Hı hı.
Ben öyle olmam diye düşünüyorum ya. Çünkü bu yolda bana çok destek olan insan oluyor. Yani bana destek olayı derken bana maddi bir destekte bulunan olsun istemem zaten. Tabii yatırımcılar geliyor, sponsorlar, çok güzel teklifler alıyorum. Ee, bunlar ne bileyim çok ilgimi çekmiyor ama mesela on takipçisi olan adam bile benim story atıyor ya mesela. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü insanlara ulaşabildiğimi, hissettirebildiğimi düşünüyorum.
Ben senin e, bir yere verdiğin röportajda şöyle bir şey okudum. E, benim için beni anlamaları çok daha önemli dedin. Benim sözlerimi anlamaları çok daha önemli.
Tabii ki. Ya tabii ki yani ee, para kazanılır abi ya. Ben direkt böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Müzik için yani para için yapmam bu müziği ama artık biraz da mesela müzik yapıyorum ve ciddi harcamalar yapıyorum.
Hı hı.
Ee, biraz müziğimin parasını çıkarsın olayındayım. Fazlasını gerçekten istemiyorum. Ki yaptığım hayır konserleri oluyor, o oluyor, bu oluyor. Konserlerden kazandığım parayı yemiyorum zaten. Ekibim kazanıyor. Geri kalanını dağıtıyoruz. İhtiyacı olan aileler, o bu. Hani geçen yedi tane fırına askıda ekmek bıraktık. Her fırına iki yüz tane ekmek bıraktık.
Evet, o paylaşımını gördüm. Çok güzel bir hareketti bence bu.
Yani bunlar kesinlikle yani çünkü duyarımızı kaybedersek gerçekten kaybederiz ki çünkü şu anda zaten zor durumda ülkemiz.
Bu tarz şeylerin artması gerekiyor bence. Evet, kesinlikle çok zor bir durum.
Yani
Zaten bundan da bahsedeceğiz. Pandemi gibi bir e, dönemden geçiyoruz. E, fakat ona girmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Şunu sormak istiyorum ben sana. E, senin bir ara linç yiyen bir e, şarkın vardı. İlk şarkın olabilir. İşte bu adamlarla neden e, yaptın gibi bir mevzu vardı. TikTok fenomenleriyle neden feat atıyorsun?
ha evet yani e, TikTok fenomenleriyle neden feat atıyor? Bunun içeriğini aslında hiç kimse sormamıştı bana. Çok iyi oldu. Bunu da açıklamak isterim burada.
Hı hı.
Baran mesela, Baran Yıldız.
Hı hı.
Baran benim yanımda rap'e başladı.
Hı.
Baran'la yani müziğe, rap'e biz kazandırdık Baran'ı. Ki baktıkları zaman TikTok'ta birçok rapçiyi patlatan da Baran. Mesela herkes beni patlattığı zaman mesela kendini birini patlatıyor. X bir ismi patlatıyor Baran. TikTokçu kelimesinden çıkıyor, dostumuz oluyor. Ama diğer kişiyi patlatmadığı zaman ulan TikTokçularla kankasın diyorlar.
Hı.
E Sadya, o çocuğa da baktığımızda o da güzel bir rapçi. O da rap yapıyor. TikTok'ta yapıyor. Abi her yerden deniyorlar.
Değil mi?
Hani denemek lazım. Çünkü Bar- Baran Mustafa Kemal Mahallesi'nde oturuyor. Yani annesini babasını da tanırım, kardeşini de tanırım. Evlerinde kaldım, annesine yemeğini yediğim de oldu.
Hı hı.
Yani o çocuğun başarmaktan başka şansı yoktu.
Ki senin, senin de zaten çok yakın arkadaşın olduğu için ya feat atmakta bir sıkıntı yok.
Ha tabii ki. Kesinlikle TikTokçu diye.
Ki ben dinledim o şarkıyı, çok da yani böyle linçe tutulacak bir şarkı da değildi ve çok da güzeldi. Sözleri mesela çok önemliydi orada. Orada sözlerde siz bir şeyler anlatmaya çalışıyordunuz ve bence bu çok iyi bir şey.
Evet.
Ee, bunu özellikle sormak istedim çünkü böyle bir e, eleştiri gelmiş okuduğum yazılardan, yorumlardan yola çıkarak bunu sordum. Ee, ve şunu da eklemek istiyorum. Şu anda herkes TikToker olma peşinde. Sen şimdi eleştirdiğin adam TikToker ama şu anda herkes TikToker olma peşinde.
Tabii ki. Yani şöyle de bir durum var. TikTok'u eleştiren adam e, TikTok profili açıyor. Bunu rapçiler de yapıyor şu anda.
Evet.
Abi TikTok e, yani küçümsenecek bir platform değil bana sorarsan.
Hı hı.
Çünkü e, o da bir Instagram gibi bir platform aslında. Ben yaptığım müzikleri, çıktığım sahne görüntülerini paylaşıyorum mesela.
Ki şu anda zaten çoğu reklam TikTok üzerinden dönüyor.
Ya tabii ki çünkü geniş bir platform ve e, her yaştan insan var.
Evet.
İnanılmaz her yaş değişik bir şey yani.
Hı hı.
Ya ondan dolayı mesela bana çok şey gelmiyor ya. Absürt gelmiyor TikTok yani.
Onu onu sormak istedim ben çünkü e, ben de bir sıkıntı görmedim o konuda. Onu özellikle sormak istedim. Peki abi e, ilk çıktığın sahneyi hatırlıyor musun?
İlk çıktığım sahneyi hatırlıyorum.
Nasıldı? Nasıl bir histi? Nasıl bir duyguydu?
Abi nasıl bir histi anlatayım. Ee, ilk öncelikle bizim kültürümüzün içerisinde vardır işte yirmi bilet sat, otuz bilet sat, sahneye çık olayı falan.
Evet evet onu biz de o dönemlerden geçtik. Sonra ben tabii rapçi olmayı bıraktım. Çünkü ben yok dedim abi, bana göre değil.
<laughs> Yani şimdi e, o konseri de anlatayım. Yani isimleri sayayım sana. Yani mükemmel isimlerdi. Gazapizm, Ceza, e, Selo Alaturka Mavzer, e, Kadıköy Acil, Hemstop. Yani aklına gelebilecek bütün rapçiler vardı neredeyse.
Bütün mihenk taşları oradaymış.
Kesinlikle direkt kemik kadrolar oradaydı.
Evet. Evet.
Ve e, şimdi bana dediler ki bilet sat, sahneye çık. Abi o kadar mutlu oldum ki tamam dedim, satayım abi, ne kadar satacağım? Dedi ki başka dedi ön grup almayacağız dedi. Yani şimdi bunu dediği zaman sevineyim mi, kendimi gösterme fırsatım mı olur diye düşündüm. Yoksa bana daha çok bilet mi kaptırırlar kafasında düşündüm, <laughs> tamam mı?
<laughs> Tabii onu da düşünüyor insan yani.
Ben de bunu düşündükten sonra dedim abi kabul. Hiç bilet şeyini de sormadım, sayısını falan sormadım. Sonra gittim Kadıköy'e, abi benim elime verdiler iki yüz tane bilet.
Oo, iki yüz tane ciddi rakam.
Evet. Bana dediler ki bunu sat. O zaman da biletler yirmi T L, otuz T L falan böyle.
Tabii şimdiki gibi değil maalesef.
Değil. Dedim ki tamam dedim, satarım dedim hepsini. Abi neyse çıktım. Sokakta da güzel kardeşlerim, dostlarım var. Yarısı da sokak çocuğudur. Yani çevrem böyle çok insanlarla dolu. Dedim ki oğlum dedim, benim dedim bu sahneye çıkmam lazım. Benim bu biletleri satmam lazım. Bana dedim yardımcı olun. Abi dedi iki üç tane vardı. Ee, yardımcı olalım falan. Mert vardı güzel kardeşim. Mert Ürün, selam olsun burada orada. Dedik kankam satarız, canını sıkma sen. Neyse abi her bir koldan başladık saldırmaya. Bilet satıyoruz falan filan. Baktım ben yüz tane bilet satabildik en fazla. E kaldı beş gün. Bilet satamazsan sahneye çıkamayacaksın. Dedim ne yapacağız ne yapacağız? Orada da benim Ergün'le Ergün var, Ahmet var, Birkan var. Üç arkadaşım var. Dedim ki oğlum dedim satamıyorum, nasıl yapacağız? Kanka dedi biz satarız. Tamam dedim satalım kanka. Bunlar sattı biletleri. Sağ olsunlar. Çok güzel adımları var kariyerimde işte bunların. Manevi bir değeri var benim için.
İşte o onlar çok önemli adımlardı bu kariyer için. Mesela onları yapmasaydın o zamanında ve şu anda e, ne kadar yüzünde tebessüm açarak e, bunu anlatabiliyorsun. Öyle dönemlerden gelerek şu anda sahnelerdesin.
Aynen öyle. Yani orada başladık. Sonra neyse konser günü geldi. Ee, bütün arkadaşlarım dışarıda. Arkadaşlarım bilet satmaktan e, bilet alacak fırsat bulamamış. Öyle söyleyeyim. Ee, tam sahneye çıktım. Bacaklarım titriyor abi, tamam mı? Yani ilk profesyonel sahnem.
Lan dedim ne yapacağım ne edeceğim, düşünüyorum böyle kara kara. Abi arkadan bir ses geldi. Dedi ki bana kardeş dedi titreme dedi. Çık dedi patlat, biz dedi düğün salonlarından geliyoruz korkma dedi.
Ha.
Size dedi çok güzel bir gelecek bırakacağız dedi. Bunu söyleyen de Gazapizm'in kendisi.
<laughs> Selam olsun kendisine.
Ee, selam olsun Anıl abiye. Her her Kadıköy konserine bana davetiye yazar. Hiç sormam bile, arayıp sormam bile. Yazar ve kuliste bir de menajer, çok güzel tatlı bir ablamız var onunla birlikte çalışan. Argo İzmir'e de selam. Ee, gittik. Çıkışta heyecanla falan filan derken abi ben çıkamıyorum yani, heyecandan çıkamıyorum. Abi arkadan beni bir ittirdi.
Haydi bakalım.
Ben fırladım sahneye abi. Çıkış o çıkış, ondan sonra abi inmedim daha sahnelerden. Ee, hedeflerim çok güzel.
Hı.
Yani gideceğim yol çok güzel. Kendime inanıyorum, ekibime inanıyorum, benimle birlikte çalışanlara inanıyorum, bana destek vermek isteyen herkese inanıyorum. Hani bunun başında kendime de gerçekten inanıyorum. Para basıp ünlü olmak, patlamak çok kolay bir şey benim gözümde.
Evet, kesinlikle.
Yani otuz bin lira bir sponsorluğuyla gerçekten hayallerine ulaşabilirsin. Ama e, beni halk büyütsün istiyorum abi.
Gerçekten emek alarak, onu gerçekten onlara o hissiyatı geçirerek.
Tabii ki yani.
Senin bir ara lafını çok özür dileyerek kesiyorum. Ee, şuna da değinmek istiyorum. Şimdi aklıma geldi. Abi senin bir de bu Travis Scott olayın vardı. Twitter'da seni takip etmesi ve daha sonrasında linçlenme diyebilir miyiz buna? Linçlenme olayı vardı. Ee, bunun hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Abi bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Hemen kısaca özet geçeyim aslında. Şimdi e, ben Ankara'da bir sahneye çıktım. Böyle hashtagleri falan da dünya starları falan böyle değişik bir hashtag hazırladım.
Hı hı.
Abi baktım Twitter'dan pat dedi Travis Scott takip attı. Ulan o takip attıktan iki dakika sonra baktım yüz bin kişi takip etti beni.
Aa.
Bu yüz bin kişi beni takip edince abi benim Twitter kapandı. Yöneticilere ulaşmaya çalışıyoruz, o oluyor falan, açılmadı. Ama S S'ini falan aldım. Bunu Instagram'da paylaştım sonra. Sonra bana Travis'in menajeri ulaştı. Popacek.
Hı hı.
Popacek'le bayağı bir konuştuk. Adamla sohbet ettik. Ee, ben bunu Instagram'da paylaştım. Birkaç tane rap sayfası da bunu görüp paylaştı.
Hı hı.
Sonra millet altına şey yazmış. Ulan yeteneksiz bunu mu bulmuş Travis Scott? Bunun neyini beğenmiş? Yani o videoda da on bin kişinin sahnesine çık, on bin kişinin önüne çıkmışım, müzik yapıyorum ve insanlar flashları açmış, sallıyorlar ki no name bir ismim o zaman.
Hı hı.
Yani onun heyecanıyla öyle bir şey yaptım. Sonra baktım beni linçliyorlar. Anlam veremedim abi. Ulan yurt dışında dünya starı bizi takip etmiş.
Ve Türkiye'de tek takip ettiği isimsin sanırım.
Türkiye'de tek takip ettiği isim olmuşum. Ulan buna sevineceğiniz yerde beni linçlediniz. Buradan da yazıklar olsun <laughs> diyoruz size.
Buradan onlara da selam olsun.
<laughs> Ya onlara da selam olsun ama ayıp, gerçekten ayıp.
<laughs>
Çünkü Türkiye'deki birçok M C'den bile destek görmeyen bir adam dünya starından görecekti belki de.
Klavye delikanlılığı çok fazladır. Aynı şeyi bana da yapıyorlar.
Ya keşke
Ben de böyle başarılarımı elimden geldiğince storylerde paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü insanları böyle kamçılayabilmek ve hayallerin peşinden koşturabilmek benim asıl amacım. Ve hep paylaşıyorum. İnsanlar bana diyor ki görgüsüzsün. Yok, görgüsüz değilim. Bakın arkadaşlar, bu yapılıyor. Şey gibi, bir insan bir iyilik yapıyor, bunu paylaşıyor. Evet, paylaşması gerekiyor ki daha da artsın.
bu
İyilik paylaştıkça çoğalır yani.
kesinlikle ders olmalı abi. Ben böyle bakıyorum ki ben şöyle bir adamım.
Evet, kesinlikle.
Bugüne kadar benim yemek yediğim bir story'mi göremezsiniz. Benim e, alkol aldığım hiçbir story göremezsiniz. Alkol zaten yani yok bende, öyle kötü alışkanlıklar yok bende abi.
Kullanmıyor musun? Aa, hiç öyle bir tipin yok yalnız.
Yani abi şöyle e, ben biraz erken büyümek zorunda kaldım.
<laughs> O yüzden şaşırdım.
Yani vücudumun yıpranma şekli de biraz da bundan kaynaklı. Çok psikolojik sıkıntılara girdim falan derken düzeldik ama çok şükür iyiyiz artık, yüzümüz gülüyor.
Çok şükür. Daha da gülecek inşallah çünkü yeni şarkılar geliyor.
İnşallah. Yeni şarkılar gümbür gümbür geliyor.
Gümbür gümbür geliyor. En son çıkarttığın.
E, halim keyfim yok. Şu anda e, iki yüz kırk bin falan dinlendi.
Evet, daha da ilerliyor.
Birinci haftaya yeni girdi. Evet, birinci haftada ve Spotify yöneticileri hala bir listeye koymadı. Ne yapayım yani arkadaşlar, yedi günde.
Aa. Sevgili Spotify e, yöneticilerine sesleniyoruz. Arkadaşlar lütfen.
Abi önceden Nazlı vardı bir tane Spotify'da. Onunla uğraşıyorduk. Şimdi Nazlı gitti, başka biri geldi. Başka biri bizi hiç görmüyor. Abi bir haftada iki yüz, iki yüz kırk bin dinlenmiş parça. Al şunu listeye.
Yani daha ne yapsın bu adam, ne yapsın daha yani.
Yani al şunu listeye artık, bizi bir göster yani, anladın mı? Bizi bir gösterirsen merak etme, biz size çok kazandırırız. Siz bize, biz size kazandırırız yani. Bu iş böyle.
Aynen, daha da geliyor. Daha da gümbür gümbür şarkılar geliyor.
Çok çok yani çok iyi işler yapmaya başladık.
Gördüm yani.
Ee, biraz ara verme durumum oldu.
Hı hı.
Albüm çıkardıktan sonra beklediğim şeyi görmedi, ilgiyi görmedi ama yıkılmadık. Devam ettik, üstüne koyduk, daha devam ettik. Yani şu an çıkardığım parçalar yeteneğimin tamamen yüzde otuzu. yüzde yüzünü sergilersem onun üstünü istersiniz.
O yüzden şu anda sergilemiyor.
O yüzden sergilemiyorum. Ee, yüzde otuzuyla devam ediyorum ama e, son çıkaracağım parça gerçekten yüzde yetmiş olabilir. Yani bu, bunu e, şu anda kayıt, mix, mastering, aranjesi bitiyor.
Ne zaman çıkıyor?
E, sonrasında geçen e, röportaj yaptım, Burcu abla o konuyu el atacak.
Evet.
E, klibini de Burak Şahin.
Burcu Uruç. Evet arkadaşlar, bu arada YouTube kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Az önce ismini zikrettiğimiz Burcu Uruç'la yaptığımız röportajı da izlemek için geçmiş videolarıma göz atabilirsiniz.
Onunla da Burcu Hanım ilgilenecek. Yani çok güzel planları var benim hakkımda. Benim de keza kendimle ilgili çok güzel planlarım, çok güzel bir izlediğimiz e, kariyer planlamamız çok iyi şu anda.
Hı hı.
Yani
Emin adımlarla ilerliyorsunuz.
yani yani önümüze ne gelirse, nasıl ilgi çekebilirsek, neler yapabilirsek devam edeceğiz.
Peki pan- pandemi gibi bir dönemden çıktık.
Kendimizi bozmayacağız yani.
Peki bu pandemi dönemi nasıl geçti senin için?
Yani pandemi dönemi benim için nasıl geçti? Ee, şimdi şov yapıyor diyenler olacak. Ee, desinler sen beni aldığın mahalleyi kendin gördün.
Evet.
Yani burada da bana katılacağını düşünüyorum. Ee, pandemi döneminde bu destek olayları başlamadan önce mahallem gerçekten kötü durumda olan bir mahalle. İşte cezaevine giren arkadaşlarımız oluyor, o oluyor, bu oluyor. İşte vefat edenler oluyor. Bu ailelere bir şekilde bir şeyler ulaştırmamız lazımdı. Ben kredi çektim. Pandemi benim için böyle başladı.
Ha.
Herkese koli, o bu falan derken bunları verip videoya almadık. Bunları verip fotoğraf paylaşmadık. Zile basıp kaçtık. Bunu da yaptık. Bununla ilgili çalıştığım on kişilik bir dost ekibim var. Kimse yüzümüzü göremez. Maskelerim, hatta gördün öyle geldim yanına ilk başta.
Evet. Çıkarttı, ben geldiği zaman korktum bir.
<laughs> O maskelerle şey yaparız mesela, dağıtırız.
<laughs>
Ee, öyle başladı. Sonra Bu dijital platformlara biraz girmeye başladım. Bu arada ben Spotify'ı daha yeni tanıdım. iki bin yirminin sonunda tanıdım.
Aa.
Çünkü daha öncesinde bana Spotify nedir diye kimse göstermedi. Pandemi dönemi benim için biraz daha üretim şansı oldu. Kendimle baş başa kaldım. Stüdyoya girebildim. Erol'la e, beyin trafiği mi, beyin fırtınası mı derler. Onu yaptık. Yani bana biraz yaradı fakat insanlığa gerçekten yaramadı. Ama ben bunu bir proje olarak görüyorum aslında.
Evet, kesinlikle. Çoğu kişi kendini buldu.
Yani
Ben de onlardan bir tanesiydim. Ee, kendimi keşfettiğim bir dönem oldu. Ee, bu yüzden hala sorarım çünkü e, hala etkisini hissediyoruz ve çoğu Vosvos sohbetlerinde de bunu insanlara soruyorum. Çünkü nasıl bir dönemden geçtiklerini merak ediyorum. Çünkü hala bunun etkileri devam ediyor. Ee, ve pandemi ve yasaklar biraz hafifledikten sonra tam gaz konserler başladı. Senin etkinlikler nasıl gidiyor?
başladı.
Çünkü bir haber aldım.
Benim
Ee, mutlu edici bir haber. Onun sürprizini vermek ister misin burada?
yani ee, şöyle benim etkinlikler çok güzel gidiyor. Sağ olsun Sela abi bana Durak'ta konser ayarladı. iki Ocak'ta bekliyorum bu arada herkesi.
Hı hı. Evet.
Ee, Durak'ta yani bende çok farklı bir olay var. Dediğim gibi ben mesela e, Sansar Salvo'nun Çanakkale konserinde konuk gittim.
Hı hı.
E, ben kendim bunu beklemiyordum. Gerçekten yani şok oldum aslında. O sahnede o şey, yani Burcu abla videoya çekmiş zaten. Onun heyecanı gözüküyor ben okurken. Abi ben çıktım sahneye, parçayı bir okudum. Abi bir baktım bütün mekan benimle okuyor.
Aa.
Ve bunu iki üç parçamda yaptılar. Ulan dedim ne oluyor, ben hiç Çanakkale'ye gelmedim. Spotify'a bakıyorum. Çanakkale'de dinlenme yok. İstanbul var, e, Ankara var, İzmir var, işte Konya var. Ama Çanakkale'de yok. Abi ne oluyor dedim ya. Herkes bir dinliyor falan derken çok değişik bir his. Yani Zonguldak'ta aynı şekilde. Zonguldak'ta da ilk sahnemde abi bir baktım millet havaya uçtu yani, zıpladı böyle, hopladı. Ben beklemiyordum böyle bir şey. Ee, orada da zaten dinleyici çok güzel. O kadar iyiydi ki abi dinleyici. Gittim orada hemen sahnede iki saniye ara verdim. Orada da benim D J çalıyor. Gittim hemen alkol standına. Yani yaşları büyük, artı on sekiz bir etkinlikti. Gittim alkol standına. Dedim ki alkolü ne kadardan satıyorsun dedim. Dedi ki bira otuz beş lira. Dostum dedim, bira dedim otuz beş lira olamaz. Buraya gelen adamlar üniversite öğrencisi. Nasıl yapacağız falan derken dedim ki ben dedim sahneden bir şey söyleyeceğim, onaylayacaksın dedim, tamam mı? Adam dedi ki abi bizi öldürme sakın dedi. Tamam dedim. Çıktım sahneye. Dedim ki arkadaşlar dedim on dakika boyunca dedim biralar dedim yirmi lira. Abi oradan bir baktım bira standının sahibi ulan yapma falan yapıyor.
<laughs>
Yok dedim dostum, geçti o iş, gittiler.
He.
Herkes bira içmeye başladı. Ben de o sırada biraz dinlendim. Su falan içtim. Arkadaşlarımla sohbet ettim. Sonra millet tekrar geldi. Abi o hareketten sonra insanlar meşaleler mi yanmadı? Neler neler çıktı ortaya lan dedim ne oluyor?
Yani or- orası da benim için çok güzel bir anıydı mesela. Yani il il açılmaya başladık artık.
Tam gaz devam edecek inşallah ve bunun sonu inşallah yurt dışı konserlerine gider.
Ankara tabii ki.
Yurt dışına çıktın mı bu arada hiç?
E, yurt dışına çıktım tabii ki.
Hangi ülkelere gittin?
Ben pandemide çıktım. Yani bunu da devlet büyükleri umarım izlemez.
Aa. <laughs>
<laughs> Şöyle e, ben de şimdi gemi kaptanlığı belgesi olduğu için.
Yok zaten lafını balla kesiyorum. Zaten kimse izlemiyor şu anda.
Ya
YouTube'un en az izlenen programlarından bir tanesiyizdir belki de.
bence çok başarılı, çok güzel yerlere geleceksin. Yani hiç inancını, tabii ki inancını kaybetme.
Çok teşekkür ederim inşallah. Umudum var. Onu inancımı kaybetmediğim için devam ediyorum.
Mesela e, bu bu sene patlamaz. Bakarsın beş sene sonra bir anda bir bakmışsın patlamışsın abi. Yani bu çok değişik olaylar oluyor. Türkiye burası.
Aynen. Ya ben seviyorum. Severek yaptığım bir iş olduğu için çok böyle etkileşimlerine bakmıyorum.
Yani gerçekten.
Hani o yüzden e, belki de o kırk elli kişinin içinde belki de devlet büyüklerimiz vardı. Gene de söyleyelim.
Yani ben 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 çıktım.
<laughs>
E, buradan Almanya'ya gittim. Pandemi zamanında insanlar burada sokağa çıkamıyor.
Hı hı.
Gemi kaptanı belgem var falan filan. Neyse ben bir katılım matılım muhabbeti yaptım. Almanya'ya uçarsın abi. Almanya'ya gidersin. Orada e, Knov Name geldi. Benim e, Rusya'dan feat attığım bir arkadaşım. Şu an Ukrayna'da kendisi.
Hı hı.
E, sağlam adamdır. Aynı zamanda çok karanlık bir adamdır Knov Name. Güzel bir rapçidir. Hatta Rusya'nın cezası falan derler onun için.
Aa, o derece.
Knov Name de Türkiye'ye gelemediği için, tam kapanma olduğu için o da Almanya'ya, ben de ortak bir yer bulduk.
Hı hı.
Gittik. Ondan sonra yoldayken ulan dedim ki birini daha alsak mı parçaya falan, çok iyi olur dedim. Acaba dedim kim destek olur bize? Bir düşünüyorum böyle. Abi bakıyorum Kadıköy'den kimseyi alamam. Adamların hepsi uçmuş gitmiş patlamış zaten, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Şimdi adam da doğal olarak ticari düşünecek benimle. Şimdi bende de onların fiyatlarını karşılayacak <laughs> ticari bir güç yok.
Aynen.
Girdim abi, Tekmil'le karşılaştım orada. Abi hemen yoldayken Tekmil'i ben ararım. Abi derim böyle böyle, ben de dedim iş yapar mısın? Tabii kardeşim seve seve dedi. Ondan sonra Tekmil'de de gireyim. Baktım abi patır kütür hemen pat diye Tekmil girdi. O sırada e, bana parçayı gönderdikten sonra babası rahmetli oldu, köpeği öldü.
Aa.
E, Chico evladı öldü. Yani başı sağ olsun onun da. Çok seviyorum seni Cüneyt abi.
Başın sağ olsun, kötü bir duygu çünkü benim de şu anda köpeğim çok yaşlı ve bu durumla karşı karşıya kalmam inşallah.
Umarım kalmazsın. Tüyü kadar ömrü olsun diyelim.
İnşallah.
Cüneyt abi girerim dedi abi. Onun ardından pat bir baktım Cüneyt abi kanallara atmış. Mixlemiş bir de. Abi yani anlık gelişti. Sonra benim bir tane de arkadaşım var Kazo diye. International bir heriftir.
Hı.
Sağlam ve sert bir adamdır. Yani çok konser basmışlığımız <laughs> oldu burada.
<laughs>
Eski çocukluk hataları tabii bunlar. Ee, kesinlikle önermiyoruz.
Evet, buradan hiçbirini önermiyoruz.
Benim e, en büyük yanlışımı da size söyleyeyim. Kendimce olan yorumumu söyleyeyim. Keşke sokakta kavga ederek geçireceğim vakti stüdyoda geçirseydim. Bugün kaşeleri yüksek dediğim insanların yerinde ben olurdum. Buna da eminim. Üzerinde baktım Kazo da girdi abi. Dedim tamam, buna dedim nasıl bir şey yapacağız? Dedi öyle böyle klip çekeceğiz. Klip çekmeye vakit yok. Benim iki günüm var Almanya'da. Şimdi tabii tabii geri alacağız işte, kaydı alacağız, onu yapacağız, klibi çekeceğiz falan derken işte Almanya'da kısıtlama getirmiş ve e, oraya katılım için gitmişim.
Ya bu arada şarkıyı Almanya'da yapıyorsunuz değil mi? Hı hı.
Turist gibi bile değilim yani. Abi neyse ben ikinci gün sonunda Alman polisine yakalandım.
Hayda.
Bana dediler ki bir gel bakalım kardeş sen dediler. Dedim ki ben de geleyim kardeş.
<laughs>
<laughs> Sonra dediler ki senin burada ne işin var? Dedim ki gemiye katılım sağlayacağım dedim. E burası dedi Berlin. E dedi deniz uzakta dedi.
Deniz, deniz çok uzakta.
Nereden katılacaktın? Ya Hamburg'dan diyorum. Oradan çıkıyorum Düsseldorf diyorum. Birkaç yer söyledim falan. Adam dedi ki en son saydığın yeri sadece dedi biri dedi okyanusa açılıyor. <laughs>
<laughs> Kendi stüdyon mu var yoksa?
Ben beş senedir Erol'la çalışıyorum. Artık bir e, prodüktör müşteri olayından çıktık. Yani beş senemiz geçti birlikte.
Anladım.
Artık şey olayına döndü. Abi kardeş, dost, arkadaş, kardeşlik bağı oldu.
Hı hı.
Mesela ben parçalarımı yaparken kimsenin karışmasına izin vermem. Ama Erol bana burası olmamış sil dediği anda silerim.
Hı.
Beni stüdyoda kayıtta üç saat terlettiğini bilirim. Dipler için beni üç saat kabinde beklettiğini bilirim. Ki işinde çok başarılı, çok yetenekli bir arkadaşım. Erol Erener, selam olsun dostum benim.
Kendisine selam olsun.
Herkese selam gönderdim bu arada.
<laughs> Bol selamlı video oldu.
<laughs> Valla, valla Vosvos'un içerisinde herkes, oğlum binin lan çok iyi.
<laughs> İnşallah yeni konuklar alacağız.
<laughs>
Senden de bir konuk sözü alalım.
Tabii ki.
Böyle e, güzel bir isim inşallah bekleriz.
Tamam. Ben Baran'la bir görüşeyim. Bizim Baran kardeşim var. Baran Yıldız. Onun da hikayeleri çok iyidir. Birlikte büyüdük. Baran'ı getireyim ben sana.
Baran'a selam olsun. Bir selam daha.
Baran bir selam daha dostum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bu arada e, Vosvos sohbetlerine çağırdım ve beni kırmadan geldin. Çok teşekkür ederim. Ego sıfır, mükemmel bir insan.
Eyvallah.
Ee, seni burada görmekten çok mutlu oldum ve Vosvos sohbetlerinde artık bir hikayeye daha şahit olduk. Ee, bir insanla daha tanışmış oldum. O yüzden çok mutluyum. Ee, tekrar tekrar teşekkür etmek isterim. Bu arada Vosvos sohbetlerinin yavaş yavaş sonuna gelirken Vosvos sohbetlerinin vazgeçilmez sorusunu sormak istiyorum. En büyük hayalin nedir?
Abi en büyük hayalim ee, nedir? Ben Türkiye'nin en iyi sahne sanatçısı olup ülkemi dünyada çok güzel bir şekilde temsil etmek istiyorum. Gerçekten örnek bir sanatçı profili olarak kendimi bu işin içerisine gümbür gümbür sokmak istiyorum abi.
İnşallah biz de bunu görmek isteriz. Çünkü ee, şöyle söyleyeyim. İlk görüntüde böyle kaba saba bir adam gibi duruyorsun ama kesinlikle öyle değilsin. Beni yanılttığın için çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah abi.
İnanılmaz bir adamsın. Gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Başta kim geliyor acaba falan dedim böyle.
Değil mi?
Ondan sonra ama mükemmel bir adamsın ve e, o kaliteni de konuşturdun. Ya bunu yapacağından adım gibi eminim. Ve bunu biz hepimiz göreceğiz, izleyeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Umarım.
E, bizi izleyenlere söylemek isteyeceğim şeyler var mı peki?
Şöyle abi, gençlere tavsiye vermek istiyorum. Uyuşturucu içmeyin abi. Bu birinci önceliğim. İkinci önceliğim, rap yapmak için tekrardan aynı şekilde uyuşturucu içmenize gerek yok. Hiçbir şey içmiyorum. Çok da iyi müzik yaptığımı düşünüyorum. Eleştirilebilir yönlerim var. Eleştirin. Bu benim açıklarımı nasıl kapatacağımı göstermenize sebep oluyor. Hayallerinizin peşinden koşun. Ee, size iyi anlamda bir şey söylemeyen insanları gerçekten duymayın. Fakat iyiliğiniz için size kötü şeyler söylüyorlarsa bunları dinleyin.
Ee, pes etmeyin abi ya. Ben bunu söylemek isterim.
Çok teşekkür ederiz.
Senin videolarını da izlesinler. Çünkü e, senin üzerinden birçok insanı daha gerçekten tanıyabilirler. Yani dışarıdan görüntüm tabii kaba olabiliyor. Çünkü hayat şartları, sert gözükmem gerekti. Bu oldu. Ee, yıprandık. Bunları yaptık ama bu demek değil ki canavarız, barbarız. Hayır. Gayet samimi bir şekilde sohbet edebiliyoruz.
Evet, kesinlikle çok samimi bir sohbetti.
Birlikte kahve içebiliyoruz. Birlikte eğlenebiliyoruz. Ya benim çok oluyor böyle şeylerim. Ben çıkar eğlenirim mesela abi. Dinleyicilerimle vakit geçiririm. Adamlarla mesela Ankara konserimde çıktık. Konser bitti. Abi dedi, dönüyor musun? Gelin lan dedim, kebap yiyelim. Aldık gittik kebap yedik yani. Bunlar da oluyor.
Böyle de samimi bir adam. Şimdi de bana kahve ısmarlayacak.
Niye samimi olmuyoruz? Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Smoky'ye gidiyoruz.
Çok teşekkürler abicim. Vosvos sohbetlerinin sonuna geldik ve bir klasik olarak Vosvos sohbetlerini sloganımızla kapatıyoruz. Sloganımız neydi?
Hayallerim olmadan asla. <laughs> Sonunda bunu söyleyebildim.
Evet arkadaşlar, sonunda. <laughs> Birkaç tekrardan sonra söyletebildik. Kendinize çok iyi bakın. Vosvos sohbetlerinin bugünkü konuğu Yankee'ydi. Kanalıma abone olup yorum yapıp ve like atıp destekte bulunabilirsiniz. Ee, Vosvos sohbetlerini çağırmamı istediğiniz başka konuklar varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Abicim hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Çok güzel bir aile olacağız, buna inanıyorum. Ee, Selo abi, seni de bu röportaja çağıracağım. <laughs> Bu, bu, burada bunu yaşamanı istiyorum abi.
Selo geldi.
Geldi mi?
Aa, Çağrı ile beraber geldi. <laughs> Sağ olsun, adamdır.
Aa,
İkiletmedi sağ olsun. Kendisine selam olsun. Kadıköy'den çıkarttırmadı ama bizi.
tabii ki.
<laughs>
Abi öyle. Selo abi Kadıköy'e aşık bir adam yani.
Evet, evet kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Biz konuşmaya devam edeceğiz.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>